Merhabalar, bu videomuzda sizlere Hazal Çağlar hakkında hızlı bir şekilde bilgiler vereceğim. Ancak öncesinde bu tarz videolara devam edebilmemiz için videomuzu beğenip bildirimleri de açarak kanalımıza abone olursanız sevinirim. Şimdi bu işlemde tamamsa vakit kaybetmeden hemen başlayalım.
Hadi bakalım.
Hazal Çağlar 1996 yılında dünyaya geldi. Eğitim hayatına son derece önem veren genç yetenek İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi mezunudur. Ayrıca Beykent Üniversitesi Oyunculuk bölümünü de bitirmiştir. No 10 Stüdyo'da oyunculuk eğitimleri alan Çağlar, kamera önü oyunculuğu eğitimini Metin Belekoğlu'ndan aldı. Bir dönem kısa sürede olsa Galatasaray TV'de stajyer sunuculuk yaptı. Burak Öksüzoğlu tarafından seslendirilen Konu Sen Olunca isimli şarkının klibinde de oynayan genç oyuncunun ilk rol aldığı film ise Aile Hükümeti filmidir. İlk yer aldığı dizi ise TRT1 ekranlarında yayınlanan Gönül Dağı dizisidir. Dizide Asuman karakteriyle yer aldı. Galatasaray futbol takımını tutan Çağlar'ın tenisle ve müzikle arası oldukça iyi, sesi de oldukça güzel. Yaşantısını İstanbul'da sürdüren genç oyuncu tam bir hayvansever. 1.70 boyunda ve 56 kilo olan ünlü isim Hasan Güngör Menajerlik Ajansı'na kayıtlı olarak oyunculuk kariyerini sürdürüyor. Güzelliği nedeniyle dikkatlerin her daim üzerinde olduğu Hazal Çağlar internette fenomen olan bir isim ve adına açılmış birçok sahte hesap bulunuyor. Genellikle Instagram kullanıyor ve bu videonun çekildiği an itibariyle resmi hesabında 50.700 takipçisi bulunuyor. Arkadaşlar, Gönül Dağı dizisinin oyuncu kadrosunda bulunan oyuncularla ilgili biyografi videolarımız kanalımızda mevcuttur. Onlara da beklerim. Görüşmek üzere.
Öyle de güzeldi gözleri. Bıraksam içine bir kendimi. Tutuştur içine çek beni yavaş yavaş. Bitti.